Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar başlangıçtaki introyu nasıl buldunuz yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer o introyu nasıl yaptıysam onu da çek derseniz onu da paylaşabilirim arkadaşlar. OSM ile pek aram yoktu arkadaşlar. Bugün OSM çekmeye karar verdim. Aram pek yoktu. Son zamanlarda canım sıkılmıştı yani. OSM oynamak istiyordum. Hesabı yani başkasına vermeyi bile düşündüm ama sonra birden et turnuvasına katılmaya karar verdim. Katıldım ve bu bana can suyu oldu ve OSM'ye bayağıdır ilgi gösteriyorum ama son bir hafta falan bir ilgi göstermiyordum, yani fazla girmiyordum. Ama et turnuvası bana bir can kaynağı oldu ve et turnuvasına katılacağım arkadaşlar. Et turnuvası güzel bir turnuva. Erdi Dökmen'in kendi oluşturduğu turnuva. Gidip ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Öneriyorum, o kanalda bir güzel kanal. Aratırsanız Erdi Dökmel diye zaten direkt kendi kanalı çıkacaktı karşısına. Biz şimdi videoya geçelim. Tottenham Hotspur'la arkadaşlar Şampiyonlar Kupası'na katıldık. Biliyorsunuz ki Tottenham'la şampiyon olduk. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Tottenham'la hedefi pozisyonu tamamladık. Kupa finalinde kaybettik Manchester City'ye ama şampiyon olmayı bildik 10 puan farkla. 15 puana kadar çıkmıştı fark. 10 puana kadar indirdiler ama 10 puan farkla ben şampiyon oldum ve Şampiyonlar Kupası'na katıldım. Şampiyonlar Kupası'nda da iyi bir kadromuz var. 95'in altında bir oyuncu yok arkadaşlar diye biliyorum. 95'in altında bir oyuncu yok. Takım da güzel oynuyoruz. İki maçımızı bir maç kazandık, bir maç berabere kalmıştık. Bir maçta kaybetmiştik sanırım. Ya da iki maç kazanıp bir maç kaybetmiştik. Öyle bir şeydi. Şimdi rakibimiz kimmiş onu öğreneceğiz arkadaşlar ve rakibimize karşı oynayacağız. Yenmeyi düşünüyorum, yani yenebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi açılırsa inşallah. Sene oldu. Evet, açıldı. Şimdi. Evet, Manchester City. Grup lideri arkadaşlar. Arkadaşımız gerçekten gerçekten ve gerçekten güzel oynuyor. Ona karşı oynayacağız şimdi. Hadi bismillah diyorum, maça başlatıyorum. 4 ile izlemeyelim, 2 ile izleyelim. Kaleci kurtardı. Sanchez atamadı. Hadi bir çocuklar, hadi yapabilirsiniz, inanıyorum. Rakitic. Hayır Rakitic, ne yapıyorsun ya? Yani ne yapıyorsun abi? Nasıl kırmızı kart görebilirsin bu pozisyonda? Adamlar pozisyona girmeye başladı. Korner, Sanchez kafasıyla dokunuyor. Onun da Sanchez'i varmış. Kafasıyla dokunuyor. Hadi oğlum, Lopez var yüzlük. Gol olmadı. Gol olmadı. Direğin dibinden dışarı göndermiş. Foden arkadaşlarını topun başından uzaklaştırıyor. Kaleye vuracak. Oğlum Lopez, kurtarırsın sen bunu. Lopez yapma be dayı. Defans ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin.
Şimdi beyler biraz da bizim hücumu yapmamız lazım da yani en iyi oyuncumuzlardan biri gitti. Orta saha gitti. Neyin hücumunu yapacağız? Bu yani kötü bir maç oluyor bizim adımıza şu anda. Kaleci kurtardı Lopez. Helal olsun Lopez'e güveniyorum. Delight sarı kart gördü. Üf, İlk yarı bitti. Arkadaşlar reklam çıkabilir bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Reklam çıkmadı. Arkadaşlar reklam çıkmadı dedim. Reklam çıktı. Ben böyle şans görmedim tarihte. Şimdi Sanchez güzel bir pas gönderdi. Bernardo Silva ceza sahası dışından vurdu. Hadi Lopez kurtarırsın. Lopez yedik. Arkadaşlar yedik, maalesef yedik. Yani çift yönlü orta sahamız gittiği için şu an zor durumdayız. Defansta eksiklik yaşıyoruz. Hücumda eksiklik yaşıyoruz. Onu bir taktikle yani kurtarabiliriz. 3-0 oldu. Bu maçı da izlemeye gerek kalmadı diye düşünüyorum. 5-0 yedik. Yani bu kırmızı kart bizi nasıl etkiledi? Ben orasını düşünmek istemiyorum. Bu kırmızı kart bizi nasıl etkiledi? Ben orasını düşünmek istemiyorum. Herkesin başına gelebilecek bir olay. Hani kırmızı kart görmemiz oldu. Görmeseydik iyiydi. Ben taktiklerimde agresif oynamıyordum ama agresife mi kaydırmışım? Bilmiyorum. Şimdi bir Tottenham'a karşı daha oynayacağız. Ve ikinciliğe kadar düştük. Üçüncülüğe kadar düştük. Bir şey olmaz. Sakin düzeltebiliriz. Yani düzeltilebilir bir şey. Ben düzeltebileceğimi düşünüyorum. Şimdi taktiklerimize bir gidelim arkadaşlar. Taktiklerimizi biz gözden geçirelim. Nerede hata yapmışız? Tamam, paslı oyun. Ben de paslı oyun oynuyorum. Paslı oyun, ben de paslı oyun oynuyorum yani. Normal paslı oyun normal. Evet, bu da normal. Bunlar da normal. Aynen. Yani Rakitic sert bir faul yaptığı için kırmızı kart görmüş demek ki. Bu da bizi darmadağın etti bir anda Rakitic'in gitmesiyle. Kötü oldu o da. Ama biraz daha kendimize geleceğimizi düşünüyorum. Kendimizi toparlayacağımızı düşünüyorum. Rakitic 4 maç yok. O da çok kötü bir şey. Şimdi orada kime şans verebiliriz? Orada Kimi'ye şans verebiliriz. Kimi oynayabilir ve morali düşükmüş. Kimi oynamadığı için büyük ihtimalle morali düşüktür diye düşünüyorum. Moralini düzeltir oynadıktan sonra. Marcelo dinlendirsek mi? Pique'nin morali biraz düşmüş. Pique'yi oynatalım. Önümüzdeki maç. Pique. Kendine gel koçum.
Şimdi Alba dinlendirsek mi Alba'yı diye düşünmüyor değilim. Kayer'i mi oynatsak orada diye. Yok, böyle iyi arkadaşlar. Şimdi Herrera'mızı dinlendirsek mi diye düşünüyorum. Herrera'nın yerine kimi alabiliriz oyuna? Eriksen'i alabiliriz pardon. Şimdi Messi sağ kanatta 96 ile oynuyor. Biliyorsunuz ki şampiyonluğu bize getirenlerden biriydi. Depay bir maç cezalıymış. O da ayrı bir kötülük. Şimdi şöyle yapıyorum. Benzema'yı forvete çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde oynayacağız. Benzema da orada idare edecektir diye düşünüyorum. Müller oynar kanat. Şimdi arkadaşlar dizilişimiz böyle. Şimdi taktiklerimiz de tamam. Şimdi sizlerle beraber bu videoluk bu kadar ama olsun diyelim. Bir saniye arkadaşlar. Öbür maçlarımıza geçelim. Evet, şimdi maçımıza geçiyoruz. Çeyrek finaldeyiz. Hırvatistan'la karşılaşıyoruz. Takımın moralinin kötü olduğunu çok iyi biliyorum. Adamlar 5 maçtır dinlenmedi ve yenilebiliriz her an için. Onun garantisini veremiyorum. Şimdi Brandt her şekilde topu kazandı. Werner için şut şansı. Hadi Werner koçum. Werner'i çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Güzel forvet. Yani ben seviyorum. Ama İngiltere'de kaç golü var bilmiyorum. Ama seviyorum. Bazı arkadaşlarımdan iyi oynamıyor diye İngiltere'den diye biliyorum. İyi oynuyorsa bilmiyorum. Şimdi kaçırdık yine ya. Abi yapmayın. Werner suçlamaz, kaleci harika kurtardı diyor. Korner. Sane kafayla topa dokundu. Hadi Sane koçum, atarsın sen. Atarsın sen işte böyle. Sen atarsın dedim mi atarsın Sane. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Gnabry suçlanmaz dedi, kaleci kurtardı. Petkovic ileri doğru söyledi, gönderdi. Perisic voley vuruyor. Oğlum Neuer Ter Stegen. Perisic deme, o direkten döndü. Biraz ballıyız bu pozisyonda. Lovren sarı kart gördü. Petkovic ve Rebic güzel oynamadı. Rebic şut çekiyor. Hadi bakayım. Neuer hadi bakayım. Neuer. Kurtardın mı? Kaleci kurtardı. Neuer helal olsun. Neuer mi? Ter Stegen Neuer oynuyor diye biliyorum. Şimdi Emrecan mükemmel bir orta yaptı. Werner rovaşata çekiyor. Evet. Werner atabilir mi bunu? Atarsa atamadı. Ne oldu? Direkten döndü demeyin bize. Kaleci kurtarmış. Ula salsana, o kadar yılın golünü atıyordu adam. Emrecan güzel bir pas daha verdi. Sana ceza sahasından vurdu ama olmuyor. Olmadı. Yine kaleci kurtardı. Kaleci neymiş? Kalelerine ülke değiştirtip. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün bana reklamlar fake atıyor birazcık. Dediğim gibi Hırvatistan galiba kalesine Loris'i ülke değiştirtip kalesine Loris'i ya da başka güzel bir kaleciyi almışlar. De Gea ülke değiştirtip Hırvatistan kalecisi olmuş galiba. Her şey olmuş olabilir. Şimdi Rebic sakatlandı galiba. Diz dokunun çekilmesi. Rebic yerine Kramaric giriyor. Şimdi defansla iletişim arası Kramaric boşta kaldı, kaleye vuracak. Oğlum niye defansta hata yapıyorsunuz? Oğlum Alman savunması, disiplin disiplin ulan. Ulan disiplin birazcık. Birazcık bak söyleyemedim bile. Birazcık disiplin. Burada bunların bir tane daha şutu direkten döndü. Perisic çok uzak mesafeden dönüyor. Neuer bunu yemezsin aga, bak adından belli bak. Neuer. Bak Neuer. Bu, oha adamlar ne kadar cenabet. Abdest alıp çıkmamışlar maça. Yani abdest almamışlar. Bir gusül alıp gelselerdi. 3 tane direkleri var maçta. Şimdi biz de kaçırdık. Bu oğlum biz vuruyoruz, kaleci kurtarıyor, onlar vuruyor, direkten dönüyor sürekli. Ben böyle bir şey görmedim. 1-0 bitecek galiba. Brandt müthiş bir oyun oynadı. Halstenberg gole doğru gidiyor. Halstenberg atarsın bunu. Halstenberg atamadı. Yine kaleci kurtarmıştır. Ya bak yine kaleci kurtarmış abi, ben böyle bir şey görmedim. Kaleyi kime almışlar bunlar? Alamazlar da ya. Werner rakibini geçiyor, kanattan hücuma kalkıyor. Bunu atın beyler artık. Bunu da atamadık. Yine kaleci kurtarmıştır diyorum ben. Direğin dibinden dışarı çıkmış bu da. Klostermann oyuna giriyor. Halstenberg çıkıyor. Emrecan rakibini tanıyor. Werner top ile buluştu. Bakalım Werner ne yapacak? Werner atamadım. Atamadı aga, ben böyle bir şey görmedim. Kaleciden inanılmaz kurtuluş. Werner. Oğlum kaleye kime aldı bunlar? Ben çok merak ediyorum ya. Vallahi çok merak ediyorum. Bir şimdi gelip yemeyelim burada golü. Emrecan ve sana güzel oyun oynuyor. Sané şut için açı buldu. Hadi Sané. Tek golümüzü atan sensin. Sen atarsın koçum. Sen atarsın, atamadı. Atamadı. Rakip gusülsüz çıktı. Sané de gusülsüz çıkmış. O da direkt yaptı ve maç bitiyor. Güzel. Güzel maç. 1-0 ama o kadar şansa girdik. Atamadık. En az 4-5 şansa girdik. Maç 4-5-0 olabilirdi. Ama maç şey de olabilirdi. 3-3, 4-4 de olabilirdi. Yani bayağı bir Hırvatistan'ın topları direkten döndü. Bayağı bir direği yaptı Hırvatistan. Biz kaleciye takıldık. Adamlar direğe takıldı. Garip bir şekilde. O da garibime gitti. Adamların kalecisi kötü. Yani o kötü yani 75'lik bir kaleci falan. O kurtarıyor. Bizim kaleci kurtarıyor. Direkt bizi kurtarıyor.
Ne yapmış yani Emrecan, dua edip bir çıkmış. Direkten dönüp durdu maç boyunca topları. Şimdi rakibimiz İngiltere, kadromuz kesinlikle moralsizdir diye düşünüyorum. Bin demin vay be, adamlar moralliymiş. Demişler ki biz alırız, sakin olun. Kalede Leno oynuyormuş. Demek ki ben yedekleri sürmüşüm sahaya. Rudiger'i antrenmana koymuşum. Jonathan Tah'ı oynatalım burada. Jonathan Tah oynasın. Forvetlerimiz falan iyi. Oynatabileceğimiz güzel bir oyuncu var mı diye bakıyorum. Yoktur diye düşünüyorum. Reis oynatabilirmişiz. Bir tane daha forvetimiz var orada. Orta sahada kimi oynatabiliriz? Orta sahanın en iyisi de bunlardır diye düşünüyorum. Bir bakayım, yok. Havertz var. Havertz var. Havertz'i oynatalım. Ofansif orta sahaya da çekelim Havertz'imizi. Havertz gir bakayım koçum. Havertz'i de orta sahaya çekelim. Ondan sonra Brandt'ı çıkartalım. Yerine İlkay Gündoğan'ı koyalım. Evet. Böyle kadromuz böyle şu anda. İlkay Gündoğan da İngiltere'de güzel oynuyor. Takım zaten bizim takım direkt sağ bek yok. Sol bekle doldurmuşlar takımı. Leno yerine de kimi koyabiliriz buraya arkadaşlar? Bir bakıyorum. Leno yerine de buraya Neuer koyabiliriz. Ter Stegen'i koyalım buraya. Ter Stegen oynar. Evet arkadaşlar, bugün bir kaybettik. Bir fark yiyip kaybettik. Bir de farklı bir maç olabilecek bir maçta mükemmel, yani o kadar güzel bir maç oynandı ki Hırvatistan'da Almanya o kadar güzel bir maç geçti ki 1-0 kazanmayı bildik Sané'nin golüyle. Bu videodan da bu kadar olsun. Dediğim gibi et turnuvasına katılacağım. Yani Erdi Dökmen'in kendi oluşturduğu turnuvaya katılacağım. Onun videoları da gelecek arkadaşlar. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda ekranda gördüğünüz gibi abone olan kullanıcılar neden böyle arkadaşlar? %72'si abone olmamış. Yani abone olursanız sevinirim. Bu videodan da bu kadar olsun. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Paşa Oyunda ile kalın. Sağlıklı günler diliyorum. Bay bay.